Baba çabuk gel, bunlar bir şey olmuş, hasta olmuş.
Ne olmuş oğlum? Ne, ne oldu Yusuf Ayaz? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hasta olmuş.
Kim? Ne oldu? Nasıl? Nerede? Ne oldu? Ha, ya çocuklar bu çikolatanın ne işi var burada? Ya bu kutu boş.
Bir bak. Gelir mi?
Kim, ye- kim yedi bunu?
Bunlar yemiş.
Niloya bunun hepsini siz mi yediniz? Aa, Niloya yüzünüze ne oldu? Yusuf Ayaz bunlara çekil oğlum, kızamık olmuş bunlar. Ne oldu bunlara ya? Çok çikolata yedik herhalde. Böyle bir bir şey oldu, midemiz ağrıyor. Niloya miden ağrırsa yine iyi. Suratından haberin var mı senin? Berke, Berk. Şakir niye göz kulak olmadın bunlara? Allah'ım Yusuf Ayaz oğlum bütün çikolatayı yemişler evdeki ya.
<laughs>
Ya buna ne yapacağız biz? Yus- Ya Niloya bir yeriniz ağrıyor mu Berke? Berk iyi misiniz? Şuna bak yüzünüze ne olmuş? Kırmızı kırmızı benek benek bir şeyler çıkmış. Ya bu kadar çok çikolata yenir mi çocuklar ya? Özür dileriz baba, biz böyle olacağını düşünmedik. Canımız çok çikolata istedi, çikolata yedik. Ama biraz fazla kaçırmış. Ya Niloya fazlası mı var? Bütün kutuyu yemişsiniz ya. E ben size dedim biz evde yokken, biz yanınızda yokken bir şeyler yemeyin dedik ya. Yusuf Ayaz demedik mi? Daha dün konuştuk ya.
Evet.
Ya daha dün konuştuk çocuklar, niye böyle yapıyorsunuz ya? Allah Allah, yapmayın böyle şeyler.
Bir de kara gittik, sonra da sonra da çikolata zamanı geldi.
Ya evet biz dışarı çıktık dolaştık geldik. Spiderman neden göz kulak olmuyorsun sen bu çocuklara ya?
Spiderman uyuyor.
Ya o da uyumuş işte, ne, ne yapalım çocuklar, ne olacak şimdi ya? Bir doktor mu çağırsak, ne yapsak ya Niloya?
Hayır.
Ama Niloya çok kötü görünüyorsunuz ya, çok kötü olmuşsunuz ya. Allah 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 Allah. Ama dur bakalım Yusuf Ayaz. Bunlar bizi mi kandırıyor Yusuf Ayaz ya?
Bence de üstüne boya sürmüşler.
Ya Niloya bunlar biraz sanki bakayım. Lan, ya boya gibi duruyor.
Boya.
Baba size şaka yaptık. Yüzümüzü boyadık biz. Sizi kandırdık. Ya Niloya böyle şaka mı olur? Nasıl yüzünüzü boyadınız? Neyle boyadınız?
Bir de keçeli kalemle boyamışlar.
Kalemle mi boyadınız yüzünüzü? Ya Niloya neden böyle? Dur, dur bakalım ben bir ıslak...
Şaka yapmışlar. Sulu boyayla boyamışlar.
Ben şimdi şunlara bir ıslak mendil getireyim Yusuf Ayaz. Tamam mı? Ondan sonra bir silelim bakalım çıkıyor mu yüzlerinden.
Tamam. Bana ver.
Yusuf Ayaz ıslak mendil getirdim. Şunların bir yüzünü silelim. Gerçekten bize şaka mı yaptılar yoksa bizi mi kandırıyorlar ya? Güzelce bir sil bakalım. Niloya? Niloya hani sen hastaydın? Şuna bak pırıl pırıl oldun. Allah'ım ya Rabbim Yusuf Ayaz bunlar ne yapmış? Bizi bizi kandırmışlar ya. Çıktı mı her tarafındaki? Arkadaşlar ne kadar korktuk ya. Şuna bak. Ver bakalım Niloya'yı. Niloya tertemiz oldu. Allah'ım ya Rabbim Niloya nereden aklına geldi bu şaka ya?
Bilmiyorum baba. Çocuklarla oynarken bir düşündük, aklımıza geldi, bir şaka yapalım dedik. Sonra bunu bulduk. Korktunuz mu? Korktunuz mu? Korktuk tabii Yusuf Ayaz, korkmadık mı ya?
Ben korkmadım.
Sen korkmadın mı? Aa, Berke, Berke'yi de temizledin mi? Şuraya bak, Berke'yi de küçücük bebekleri de kendine benzetmişsin Niloya ya. Hiç yakışıyor mu? Sen bunların ablasısın ya. Yusuf Ayaz bunun ablası değil mi bu bunların ya?
Evet.
Ya aşk olsun Spiderman, Kral Şakir. Bize burada şaka yapıyorlar, bizi korkutuyorlar. Siz de söylemiyorsunuz ama ya. Ne kadar ayıp ya. Aa, hiç hoş olmadı bak Niloya.
Baksana pisliğe.
Şuna bak ya, bakın çocuklar şuna bakın. Bütün her yeri boyamışlar ya. Yusuf Ayaz, biz de bunlara güzel bir şaka hazırlamamız lazım oğlum. Bunlar çok güzel bir şakayı hak etti.
Ben biliyorum.
Sonra söyle, sonra söyle, şimdi söyleme.
Kulağına
Kulağıma söyle. Söyle bakalım kulağıma.
şey
Ne?
parka gideceğiz şakası yaparız.
Bunları götürmeyiz.
Evet.
Siz göreceksiniz, size böyle bir şaka yapacağız. Yusuf abiniz size bir şaka hazırladı. Siz göreceksiniz şimdi. Yusuf Ayaz, bunlar oynasınlar oğlum burada. Bırak bunları, biz gidelim. Nerede bu çikolata? Bir de mutfaktan çikolatayı almışlar. Kim aldı bu çikolatayı? Doğru söyleyin. Ben aldım baba. Sen görürsün Niloya. Sen görürsün. Sen şimdi böyle hareketler yap bakalım. Seninle görüşeceğiz Niloya. Ben çıkıyorum oğlum, tamam mı? Hadi görüşürüz.